Ve son olarak başarının azim gerektirdiğini, azmin ise irade olduğunu bilip öyle yola çıktılar. Ve dünyanın en iyisi oldular. Hani derler ya, zirve tek kişiliktir. Birincilik sadece bir kişiye aittir diye. Ama bilmezler ki bu futbol için geçerli falan değildir. Zirvenin bir adı Ronaldo'ysa bir diğer adı Messi'dir. Bu değişmez tek gerçektir.
Edecek Carvajal orta, Ronaldo! Müthiş bir gol! Dünyayı ayağa kaldıran, dünyayı ayakta kendini alkışlatacak bir gol. Cristiano Ronaldo.
Messi, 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 Messi bu adam neyin nesi? Lionel Messi üç sıfır. Olmaz böyle şey. Olmaz böyle bir adam. Yok. Yok böyle bir adam.
Ronaldo geldi. Ronaldo vurdu. Ronaldo ben de varım diyor. Bu Dünya Kupası'nda ben de varım diyor. Cristiano Ronaldo.
Sen neymişsin Messi? Sen neymişsin Messi? Sen neymişsin be Messi? Sen neymişsin be Messi?